Değerli takipseverler, Menemen'de Kasımpaşa Camii'ndeyiz. Evet. Kasımpaşa Garaj Camisi. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yılında yapılmış. Burada Kasımpaşa Hazretleri var. Kasımpaşa Hazretleri'nin türbesi var. Size onunla türbeyi göstereceğim ama şu anda kapalı gibi duruyor. Evet, Kasımpaşa Hazretleri'nin türbesi burada. Evet. İzmir Menemen'de şu anda kilitli Kasımpaşa Türbesi. Burada hayatı da yazıyor. Kasımpaşa Mahallesi Türbe sokakta yer alan ve şimdi tamamıyla yenilenmiş Kasımpaşa Camii güneyde doğu kenarındadır. Türbede bir rivayete göre Kasımpaşa ve oğlu medfun bulunmaktadır. Bir başka rivayete göre de türbe Kasımpaşa'nın bin kırk yedi yılında Girit Muharebesinden de üstün başarı gösteren bir askeri için bizzat kendisi tarafından yaptırılmıştır. Evvelce hemen yanındaki Kasımpaşa Camii'nde bitişik olarak yapılmış olduğu kalan bakiyelerinden anlaşılan türbenin giriş kapısı üzerinde yer alan ve kısmen okunabilen kitabesinden Abdullahoğlu Ali Ağa tarafından yaptırılmış olduğu anlaşılmaktadır. O cezmi Tuncer yapının inşa tarihi olarak bin dört yüz altı tarihini vermektedir. Ancak kitabedeki tarih ibaresi net olarak okunamamaktadır. Sekizgen planlı ve almaşık duvar örgülü türbenin üzeri dıştan kiremit kaplı bir kubbeyle örtülüdür. Kalan izlerden girişin önünden revaklı olduğu anlaşılmaktadır. Burada kitabeyle ilgili bilgiler veriyor. Evet, tekrardan. Bu daha önce ziyaret etmiştim. Ee, evet, türbenin şekli bu şekilde. Buradan da bilmiyorum görünebiliyor mu? Görmeye çalışalım. Evet, görünüyor. Kasımpaşa Hazretleri yanında da biri yatıyor. Türbe burada. Burada pencere var mı? Evet, burada da bir pencere var. Buradan da bakalım. Evet. Ruhları için bir Fatiha, üç İhlas, ma salavat diyelim inşallah. Kasımpaşa Hazretleri. Evet, bu yanı tarafında da yine e, ismi cismi bilinmeyen iki tane zat ama üç tane e, sarık başı var. Onlara da ruhlarını okuyalım inşallah. Kasımpaşa Türbesi'nin yanında. Esselamu Aleyküm.